Hepinize merhaba ballarım. Sonunda 15.000 kupaya çıktım bu desteğiyle abi. Hani lig yükseltmelerini kullanarak falan çıktım ve liglerde birazcık maç attım. Bu sezon bu 4. lige çıkıp bu usta biletini almam lazım abi. Çünkü hani o bileti almazsanız <laughs> tekrardan diğer sezon liglere giremiyorsunuz. Tabi sezon boost'u da biteceği için bu sezon alamazsam yani bilmiyorum, öbür sezon 15.000 kupaya çıkmam da çok daha zorlaşabilir. Ama yani sezon boostlarını falan da kullanarak da olsa artık sonunda liglerde oynayabiliyor olmak o kadar mutlu ki. Hani çünkü ben bu Clash Royale'e tekrardan başlayalı 4-5 ay falan oldu. Ve tekrardan başladığımda her şeyim 14 seviye falandı. O yüzden silahşörün görünüşü değişmiş lan. Hani tekrardan başladığımda bileti alacak kadar kasamamıştım. Şimdi 4-5 ay boyunca kastıktan sonra, her şeyimi yükselttikten sonra, bir de sezon boostlarını falan kullandıktan sonra, ki zaten en son seviyeler önemli mi videomda kart yükseltmiştim. Tekrardan 15 seviye kral kuleme de ulaşmıştım abi. Hani o zamana kadar kasamıyordum abi, kasamıyordum, çıkamıyordum. Hani aylardır <laughs> bu anı bekliyorum neredeyse. Ve sonunda bu an geldi. Şimdi bir deste biraz karmaşık bir deste bu arada hani. <laughs> Garip bir oynanış tarzı var. Bir de mezarlıkla oynuyorum. 2x'e kadar genelde hep defans yapıyorum. Şu an çok da iyi yapmamış olsak da yapmaya çalışıyorum en azından. Hani amacım defans yapmak. İskelet ordusunun evrimini döndürmek. Çünkü iskelet ordusunun evrimi bayağı zorluyor insanları. Ya karşısında duramıyorlar genelde. Ondan sonra da arkadan Kral Kule ile iskelet ordusunun generalini bloklayıp mesela mezarlık basabiliriz. Ne bileyim atıyorum. Hani çift taraflı baskı yapabiliriz. Bazen iskelet kralın yeteneğiyle baskı yapıyorum abi. O büyücü tam kuleye vurmasın da Allah'ım. Çok da kuleye vurmamış hali değil o. <laughs> Abi çok güzel vurmadı kuleye. Neyse hiç sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok. O bok gibi bir öfkeydi bu arada. Zaten iksirimi fullledi şu an. Üstüne hala da şey yapıyor. Zehirimi saklamaya çalışıyorum bu arada. Çünkü adamın minyon sürüsü var. Adam kartın adını unutuyordum az daha. Şimdi biraz iskelet ordusu evrimime tutunacağım chatim.
Beni haklı bulursunuz ki İskelet Kralı'nın arkasına saklamak istiyorum çünkü. Şimdi yeteneği de basacağım. Şöyle tekrardan da kulübemi döndüreyim. Şu an makaramızı yapabiliriz. Bu destenin ana makarası, en sevdiğim makarası şu abi bak. Göstereceğim şimdi. İskelet ordusunu buraya, İskelet Kralı da hemen yanındakine, en arkaya bir de yanındakine koyuyoruz abi. Böyle kral general geçemiyor abi. Şimdi onları da temizlersek tekrardan. Şöyle çift taraflı baskı yapmaya çalışacağım. Tekrardan iskelet ordusunu da çevirelim. Hatta yetenek basıp tekrardan iskelet kral da çevireceğim. <laughs> Abi şu bak. Şu manzaraya baksana. Hani oyun birazcık daha devam ediyor olsaydı sağ kuleyi de alırdım. Hatta 3 taca da giderdik bu ataktan. O kadar ya güzel deste, güzel. <laughs> İskelet ordusunun bozukluğunu kullanarak çıkıyorum ama işte dediğim gibi bir sonraki sezon bu yükseltmeler azalacağı için yani domuzcuklar gelecek, domuzcuklara yükseltme gelecek. İskelet Kral'la şeyin yükseltmesi gidecek ve elimde bina yokken adam binici atıyor köprüden. Üzücü abi. Hiç sıkıntı yok ama ya. 3 vuruş yedik. Biraz sıkıntı gerçi ama <laughs> yapacak bir şey yok abi. Valkür'ünü çıkardı. Tomruğu da vardır. O yüzden bu taraftan iskelet ordusu, öbür taraftan yetenek basmayı deneyeceğim. Gerçi çok da zorlanmayalım diyeceğim de aynen çok da zorlamamak lazım ya. Orada yetenek basardım ama 1x'e de şimdi köklersem dönüşünde çok fena canımız yanabilir. Biz biraz defansta kalalım ya. Herhalde. Gerçi aslında kulemin canı azken, bu kadar azken zorlasam... Oğlum biniciyle prenses ne alakaysa bu arada. Hayaletimi de çıkardım. Genelde prensese karşı hayalet çıkartıyorum abi. Yani sorarsanız. <laughs> Sormaya da bilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi onu yine silahşörle kesmeye çalışacağım. Bizim amacımız bu ya. 2x'e kadar böyle oyalanıyorum işte. Aa, Tomruğunu çıkardı mesela. Direkt yapıştırırım yeteneği. Direkt yapıştırırım. Asla acımam. Tomruğunu çıkardığında acımam. Şimdi o silahşör yatacak aşağı mecburen. Şöyle arkadan şey çevireyim de iskelet ordusu. Varilim dönsün. Yoksa o prensese hiçbir şey atamayacağım. Binamızı saklayacağız abi mecburen bu maç. Çünkü rakipte binici var. Tomruğunu hala çevirmediği için aynen. Onu nasıl savunacak diye düşünüyordum. Defansif ofansif Hog Rider attı abi. Hiç sıkıntı yok ama burada. Oo, çok güzel zamanlamayla attı lan o Tomruğu. O Tomruğu çok güzel zamanlamayla attı. Rakibe de hak vermek lazım. O vurmaz diye düşünüyordum ama o kadar güzel tomruk attı ki. Orada bizi gafil avladı ya. O vuruş hak etti yani. Şimdi tekrardan aynı iskelet kral taktiğini yapıştırıyorum beyler bak. Aynı iskelet kral taktiğini yapıştırıyorum. Ah! Bu sefer yanlış tarafa gitti lan. Hayır. İskelet ordusunun generali pırtmış. Orada ölecek mecburen. Orada ölecek ama yine de baskımız yüksek ya. Orada hayaletten birazcık bir şeyler yakalıyoruz. Valkür öldükten sonra yetenek de basabilirim.
Abi yetenek işlemedi. Üzücü. Şu an üzücü. Şu an biraz sıkıntı mı? Yo, tamam. Güzel. Hala okeyiz ya bence. Şimdi adam Valkyrie'ni çıkarmışken hayaleti çıkartabilirim bence. Tekrardan iskelet ordusu evrimine de dönmem lazım. Oraya da zehir basacağım tabii ki de. 2x'e girdiğimiz için rahat rahat iksir döndürürüz abi. Abi. Ama dur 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 dur. Aa! Çok da rahat döndüremedin lan <laughs> iksirini diyen var. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Biraz sıkıntı, biraz sıkıntı ama çok sıkıntı değil. Sakin olun abi. Çözeceğim. Şimdi kralı çevirelim bu taraftan. Şöyle onu snipe'layabilirsem çok güzel olacak. Tamam, şöyle de bir tekrardan kulübe. Ama binici? Binici? Abi bu oyun çok fena failledim ama artık oyunun bittiği yere geldik. Abi. Bu oyun çok fena failledim. Yapacak bir şey yok abi. Bu oyun gerçekten batırdık ya orada. İlk başta o çok güzel tomruk attı ya. Oradan sonra zaten yavaş yavaş <laughs> yavaş yavaş kaybettik bu adama ya. Adam da prenses olması bizi biraz bozdu. Neyse, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Kaybetsek de devam edeceğiz abi. Bu bileti alana kadar kasacağım. Bir de ben eskiden ilk defa şey yaptığımda, bu liglerde kastığımda o zamanlar tabii 15.000 kupa diye bir şey yoktu. İsteyen herkes girebiliyordu liglere. O yüzden tekrardan sezon sıfırlandığında bana şey veriyordu. Bir kere kazandım mı 5 kere kazanma veriyordu yani. Ne dediğimi <laughs> sadece bilenler bilir abi. Hani şöyleydi. Sezon sıfırlandığında tekrardan eski olduğum yere hızlı çıkayım diye kazanmalarım 5 sayılıyordu, 4 sayılıyordu. Öyle öyle sayılıyordu. Ama şimdi önceki sezon oynayamadığım için kazanmalarım birer birer sayılıyor. O yüzden mecburen yavaş yavaş kasacağız abi. Bazen böyle arada faillerimiz de olur. Yapacak bir şey yok abi. Yola da devam etmek lazım. Adamın klanı da kasıyor. Oyun kasıyor. Lan oğlum adam... Bu adamlar beni bak destenin aslında rakibin destesini bilmek bu yüzden çok önemli ya. Çünkü kupada falan garip bir deste gelince gafil avlayabiliyor seni. Şimdi onu nasıl keseceğiz? Buraya yetenek basacağım mecbur. Oo.
O minyonlar biraz sıkıntı çıkartır mı bize? Şöyle bir şey yapsak o Dart Goblin'le. Tamam. Barbar Varil'in de birazcık tanklamasıyla o minyonlardan bayağı hasar yiyeceğim ya. O minyonlardan abi işte. Adamın destesini bilsem, adamın destesinin minyonlar olduğunu bilsem hayalet yerine zehir atardım orada. Böyle gafil avlanabiliyoruz işte. Ama adamın çarpması var diye bizim iskelet ordusu bayağı çalışacaktır. Şimdi oraya mecburen kralı çıkarmak zorundayım. Daha fazla oradan hasar yemek istemiyorum. Tekrardan kralı çevirdiğimde de bu iskelet ordusu makarasını yapacağız abi. Aslında biraz troll bir deste oynuyor gibiyiz kupada da ama abi buraya yine kralı çıkarmak zorundayım ya. Oradan zaten sağ taraftan hasar veriyoruz ya. O yüzden göz yumacağım. <laughs> Şu an taktiği yapamıyorum. Benim en güçlü taktiğim o. <laughs> Benim bu desteğiyle en güçlü taktiğim o yani. Rakipte hele şey yoksa, böyle deprem, zehir, o tarz şeyler yoksa çok fena işe yarıyor ki bu adamda çarpma var. Hani direkt win. Şimdi abi elim çok sıkışık ya. <laughs> Tekrardan kulübe atmak zorunda kaldım. Tekrardan kulübe atmak zorunda kaldım. Şimdi şöyle yapacağım abi. Şöyle yapacağım. Hani iskelet ordusu makaramı artık saklamak istemiyorum. <laughs> Çünkü elimde patlayacak yani o. <laughs> Elimde patlayacak. Şimdi çift taraflı da baskı yapıyoruz. Tekrardan buradan da iskelet ordusu atacağım. Görünmez iskeletler orada şeyi kesti. Sağ kuleye de vuruyorlar. Yetenek de basarım bu arada ben oraya. Gardiyan öldü ama gardiyan ölene kadar kulenin canı bir kaldı. <laughs> Çok güzel abi, çok güzel. Kasıyoruz ya, kasıyoruz. Yükseliyoruz <laughs> anasını satayım. Çok güzel. Bugünlük de bu kadar olsun agalar. Yine hani eğer bileti alırsam bu kanalda çok çok daha kupa videoları çekmek istiyorum yani. Sonunda heyecanlı kısma geldik abi. Sonunda rekabetin <laughs> olduğu yere geldik. Bu sezondan sonra bunların şeyi de biter ama kendi destemi de fulllemeye yakınım artık. O yüzden de yani sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir de hani buradaki ödülleri aldıkça daha hızlı kasılabiliyorum. Hani kaç gün oldu hatırlamıyorum ama en son işte seviyeler önemli mi videomda kart geliştirmeme rağmen yine yarısına kadar kasabildim elit kartları. Hani çok daha hızlı kasmaya başladım. Buradaki ödülleri de toplayabildiğim için, 15.000 kupadaki ödülleri de toplayabildiğim için artık çok daha hızlı kasabiliyorum. Bakın burada da ödüller var işte. Hani o yüzden diğer sezonda ne bileyim hani binici oynarım, bir şekilde bir yine kurtarabilirim. Şu bileti alabilirsem diğer sezon yine o bilete kasabilecek kadar götümü kurtarabileceğimi düşünüyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum abi. Hani <laughs> bu yolculuğa başladığımda daha destemde bir tane 15 seviye kart yoktu. Hep birlikte kasıyoruz abi. Çok mutluyum. <laughs> Aboneler de çok hızlı yükseliyor. 850'ye kadar geldik neredeyse. Ben bu serüvene başladığımda 300 abone mi ne vardı? O yüzden hepinize de çok teşekkür ediyorum.
Çok şanslıyım anasını satayım. Baksana. Ya her türlü YouTube'da da burada da bir şekilde hani <laughs> deste oluşturabilecek kadar sezon boost'ta bir şekilde hani her şeyi kullanarak, her şeyin suyunu çıkarak buraya kadar da gelmiş olmam, sonunda burayı da <laughs> açmış olmam çok mutlu edici. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.